Merhaba arkadaşlar, 7. videomuzda karşınızdayız. Bu haftamızın, bu videomuzun konusu dikdörtgen ve kare. Bundan sonra da bir tek yamuk kalacak. İnşallah dörtgenleri, çokgenleri de bitireceğiz. Hemen başlayalım dikdörtgen ve kareye. Aslında bunlar bildiğiniz özellikler ama yine de yazdım. Defterlerinize yazıp notunuzu alabilirsiniz diye. İşte iç açıların ölçüleri 90 derece, karşılıklı kenarları birbirine eşit ve aynı zamanda karşılıklı kenarlar da birbirine paralel. Ve arkadaşlar şöyle bir durum daha var. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen. Aynı zamanda köşegenler birbirini ortalar ve eşit olacak arkadaşlar. Unutmayın, bakın köşegenler birbirini ortalıyor ve eşit, karşılıklı kenarları birbirine eşit dedik. Bunlar zaten normal şartlarda paralel kenarda da bunu ve buna benzer özellikleri yazmıştık. Zorluk çekmeyeceğinizi düşünüyorum. Hemen geçelim burayı da. Bunu da biliyorsunuz. Bildiğiniz şeyler olduğu için çok zaman kaybetmek istemiyorum aslında. Çevresi 2A artı 2B, alanı ise iki kenarının çarpımı A çarpı B, kısa ve uzun kenarının çarpımı oluyor arkadaşlar. Sorularla göreceğiz. Bildiğiniz şeyler bunlar. Karede gençler, kare eşkenar dörtgenin bir benzeri. Eşkenar dörtgenden tek farkı şu. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini dik kesiyordu. Doğru mu? Bir devam edelim bunlara. Ha, şimdi şöyle bir şey var. Bir geri gelebilir miyiz? Şimdi eşkenar dörtgende şöyle bir dakika, ben şöyle geri geleyim. Eşkenar dörtgende arkadaşlar açılarının 90 derece olma şartı yok ki değildi. Olursa zaten kare olacaktı. Karenin eşkenar dörtgenden tek farkı açılar 90 derece arkadaşlar. Onun haricinde hemen hemen her özelliği aynı. Karşılıklı kenarları paralel, bütün kenarları birbirine eşit, köşegenler dik kesiyor, köşegenler bulundukları açıların açıortayları gibi gibi ki burada da bakın yine yazdım. Bulundukları açıların açıortayları, işte dik keser, ortalar, karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Açıortaydan kastım eşkenarda verdiğim için burada vermedim. Yani bunların birbirine eşit, hatta 45'er derece olduğunu söylüyor. Doğru mu? Çünkü bunların her biri 90 derece değil miydi? İşte eşkenardan tek farkı bu. 90 derece olması karenin. Onun haricinde özellikler aynı gençler. Devam ediyorum. Alan ise yine bildiğimiz bir şey. Çevresi dört kenarının toplamı. Alanı ise iki kenarının çarpımı arkadaşlar. Bu da kolaydı. Devam edelim hemen. Bunları bildiğiniz için çok zaman kaybetmek istemedim. Devam edelim. Önemli olan bizim için sorulardı. Arkadaşlar ABCD bir dikdörtgen. Şimdi ben şunu biliyorum. Şu kenarla şu kenarın da eşit olduğunu vermiş. Yazmış. AB eşittir demiş ki BE olsun. 26 dereceyi vermiş. Bu bir dikdörtgen olduğuna göre bakın şuranın tamamı 90 derece değil mi? Peki buranın tamamı 90 derece ise buraya 54, özür dilerim 64 derece kalmayacak mı arkadaşlar? Çünkü 60 artı 20 80, 6 artı 4 10, 90, 64 derecem kaldı.
Peki bura 64 derece ise arkadaşlar bakın şurada bir ikizkenar üçgen var, doğru mu? Ne demiştim? İkizkenara ait kenarların dibindeki açılar birbirine eşit demiştik. Yani burası 64 ise o zaman burası da 64. Peki burada bir şey oluştu, gördünüz mü? Bir üçgen. Peki bu üçgenin iki açısını biliyorum. 64'e 64. Topladım 128. 180'den 128'i çıkarırsam 52 derece olarak şu açıyı bulmaz mıyım arkadaşlar? Bulabilirim. Peki bu dikdörtgen değil miydi? Buranın tamamı 90 derece değil miydi? Peki 90'dan da 52'yi çıkarırsam nereyi bulurum gençler? X'i bulabilirim. Buradan da cevabımız 38 derece yapıyor. Doğru mudur gençler? Tamamının 90 derece olabilmesi için 90 eksi 52'den 38 derece yapıyor. Devam edelim. Güzel bir soruydu. Bir güzel soru daha. Kare diyor. Gençler kare demek şöyle hemen madem burada çift çizgi varsa burada çift çizgi, burada çift çizgi, burada çift çizgi. Hocam bunu yaptığımda elime ne geçti? Vallahi çok güzel arkadaşlar. Bence elimize çok şey geçti. Şurayı görüyor musunuz? Bakın şöyle çiziyorum. İkizkenar bir üçgen oluştu. Farkında mısınız arkadaşlar? Şöyle şurayı da kapatırsak ikizkenar bir üçgen oluştu. Hocam şurayı bilmiyoruz ki. Biliyoruz gençler. Bakın şu köşegen değil mi? AC köşegen değil mi? Peki bu köşegenler iki eşit parçaya ayırmıyor muydu? Bulundukları açıların, köşelerin açıortayları değil miydi? Peki burası 45 ise, hocam bu iki açı da madem birbirine eşitse o zaman 180'den 45'i çıkarttım. Geriye şu iki açıya 135 derece kalmıyor mu? Peki bunlar ikizkenar olduğu için bu iki açı da birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. O zaman 135'i de 2'ye bölersem, bölelim 67,5 olmuyor mu? 120, 15 daha 135. Evet, 67,5 derece oluyor. O zaman böyle her açıya 67,5, 67,5 derece yazarsam soru bitti arkadaşlar. Artık x'i bulmak kolay. Bu bir kareydi. Karenin şöyle açısı 90 derece değil miydi? X'i bulmak için yapman gereken çok basit. 90 eksi 67,5 dersen oradan da 22,5 derece olduğunu görürsün. Yani burada söylemek istediğim olay şu. Her zaman tam sayılı sorulara alışmayın. Yani her zaman karşınıza böyle kolay cevabının tam sayı çıkacağı sorular çıkmayabilir. Güzel bir soruydu. Devam edelim hemen. Arkadaşlar 4 tane eş dikdörtgen ile oluşturulmuş şeklin çevresinin uzunluğu 28. 4'ü de eş diyor ve dikdörtgen diyor.
O zaman ben bu soruya şöyle başlayayım. Şu bir dikdörtgense kısa kenarına x desem, o zaman burada x, o zaman burada x, şurada x, o zaman burada x. Şu kısa kenarlarına hep karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için x dedim. Farkında olmadan bakın 3 tane kısa kenarın toplamı dikdörtgenin uzun kenarına eşit oluyor. Bakın uzun kenarında 3x olduğunu gördüm. Gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Peki burası 3x ise bakın şöyle şurası da 3x oldu. Doğru mu? O zaman burası da 3x oldu. Arkadaşlar artık buranın çevresini bulabilirsin. Şimdi 3x burada. 3x de burada. 6x. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. 6x artı 3 bir daha 4x burada. 4x de bu kenarda. Bir 8x daha. İşte bu tamamı bu şeklin çevresiydi ve çevresinin 28 olduğunu söylüyor. İyi de 6, 8 daha 14x eşittir 28 değil mi? Peki x buradan eşittir 2 santimetre gelmeyecek mi? X 2 ise benim için soru bitti. Zaten diyor ki eş dikdörtgenlerden birinin çevresini bul diyor. Peki arkadaşlar eş dikdörtgenlerden birinin çevresini bulacaksam şimdi burası x, burası 3x'ti. X 2 olduğu için 3 kere 2 6, burası 2, karşısı 2, burası 6. 6, 6 daha 12, 2 daha 14, 2 daha 16. Çevresi 16 santimetre gelecekti. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Bu soruyu tekrardan durdurup çözün. Buradaki yazılmış olan her soru gerçekten güzel soru. Bunları anlamaya çalışın. Ve dondurup dondurup videoyu tekrardan çözün. Şimdi sıradaki soruya bakalım. ABCD bir dikdörtgenle CEFG bir kare. Şu dikdörtgen, şu da kare arkadaşlar. ACF'nin ben şimdi bir kere daha soru sonunu okumadan şu bir kare mi? Peki şu CF'de bir köşegen mi? Köşegen hocam. Arkadaşlar o zaman şu açı 45 derece, şu açı 45 derece, şunlar da 45'e 45. Çünkü köşegen bulundukları açılar açıortaylarıydı. Unutmayın. O zaman şurada 90, şurada 90. Hocam zemin mavi ya, kırmızı gözüküyor mu? Kırmızı gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Tamam. Kare ise ACF 95 diyor. Şimdi ACF. Allah Allah. Arkadaşlar şu açının tamamının 95 olduğunu vermiş soru zaten. O zaman burada 45 varsa buraya 50 kalmadı mı? Kaldı. Soru bitiyor. Gençler burada bir dikdörtgendi. Bura 90, bura 90, buranın tamamı 90, buranın tamamı 90. X'i bulacağım da. Bakın şuraya bakar mısınız? Şöyle geliyor. Şöyle arkadaşlar. Burada bir ne oluştu gençler? Bir üçgen oluştu. Üçgen iç açılar toplamı da 180'di zaten. Burada bir 90 var. Bir 50 daha var. 140. 180 eksi 140 o da eşittir 40 derece neye kalıyor? X'e kalıyor. Güzel soruydu. Geçelim hemen.
Hemen bakalım şöyle soruya, yine güzel bir soru. Önce ne istediğini anlayalım. ABCD bir dikdörtgen ve ya ben hemen dikdörtgeni görünce şöyle 90, bildiğim özellikleri bir yazmak istiyorum. 90, 90 ve 90, doğru mu? Ya da şekli bozmayalım. Şimdilik bunları bir yazmayalım. Şöyle bir dursun. Ama biliyoruz böyle olduğunu. O kalsın orada. ABH da bir eşkenar. Allah Allah. Arkadaşlar bakın ABH eşkenar demek şöyle bütün kenarlar birbirine eşit ve bütün açıları 60'ar derece olan bir üçgen değil mi? Yazdıktan sonra geriye bir şey kalmıyor ki. Biz demin şuranın tamamına 90 derece demedik mi dikdörtgenden dolayı? Burası 60 ise bakın şöyle içini boyadığım açıya 30 derece kalmadı mı? Kaldı. İyi de hocam o zaman bakın şimdi şöyle maviyle çiziyorum. Şurada bir üçgen oluştu. Evet gençler, burada bir üçgen oluştu. 80 var, 30 var. Topla 110. 180'den çıkarırsam şu taradığım açıya da 70 derece kalmadı mı? Kaldı. Hocam soru bitti. Siz bu bir dikdörtgense demin buranın tamamına da 90 demiştiniz. Burada 70 varsa x'e ne kalıyor? 20 derece kalıyor. Yine güzel bir soruydu. Hem dikdörtgen, hem kare, hem eşkenar üçgen, her şeyi size gösteriyor gençler. Hemen şuna bakalım. ABCD bir kare. Abi kareyi görünce dayanamam. Hemen her bir kenarının eşit olduğunu yazar. İşte açılarında 90'ar derece olduğunu yapıştırırım. Burada 20 ise hatta şöyle göstereyim. Şuraya da ne kalıyor? 70 derece kalıyor. Tamamının 90 olması için. Neyse devam ediyorum. CDE üçgeninde ise DC eşittir CE. Bakın şu uzunluğunun şuna eşit olduğunu söylüyor ama farkında mısınız bilmiyorum. Demin bu kareden dolayı şuraya çift çizgi demiştim. Şimdi buraya da çift çizgi dedim. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Aslında bir ikizkenar üçgen daha oluştu. Orayı görmenizi istiyorum. Şimdi şurayı bir sileyim. Burayı da kırmızıyla göstereceğim. Farkında olmadan bakın kareden dolayı çift çizgi demiştim ya. Burayla burada birbirine eşit olduğu için bakın şurada bir üçgen var. İşte bu üçgenden dolayı burada bir ikizkenar üçgenim daha oluştu. Peki devam edelim. Şurada 90, bunu biliyorum. Hani karenin bir kenarıydı ya. Buna göre diyor ki EBC neresi? EBC 20 ise, tabi orayı yazmamışım, yazılmamış ama soru da var. DEB yani x kaç derecedir? Peki arkadaşlar şimdi düşünüyorum, düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Burası 20 ise şimdi ikiz kenarlıktan dolayı bakın şu açıya da şöyle gösteriyorum. 20 derece kalmayacak mı? Kalacak. İkiz kenarlıktan dolayı. Peki 20 ile 20 40. 40 dedikten sonra şu son açıya bakın şuranın tamamına 140 kalacak. Doğru mu? Çünkü niye? Üçgen iç açılar toplamı 180. Buranın 140 olabilmesi için şuraya kaç derecem kaldı? 50 derece. Bunu bir unutma. Bakın sağlamasını yapıyorum şimdi. B, E, C üçgeninde 20, 20 daha 40, 50 daha 90, 90 daha 180. Yani iç açılar toplamı sağladı. Hocam bütün bunları yaptım ama sonuca ulaşabilecek miyiz? Bakın. Şimdi şurayı, şu üçgeni şöyle alacağım. D, C alıyorum. Bunu buraya yazacağım. Belki kafanız karışmıştır. Bayağı bir detaylı bir soru olduğu için. CE'yi aldım. Şurası da DE. Şurada da bir çizgi var. Şöyle geliyor. Gelsin. Bakın şu çizgiyi aldım buraya da. Şimdi şuranın 20 olduğunu biliyorum. Şurası da x. Ama ben şu iki kenarında eşit olduğunu biliyordum. Doğru mu? Şöyle. Şu iki kenarında eşit olduğunu biliyorum. Peki şu açıyı biliyor muyum? Biliyorum. Bakın şu açı kaç? 50. Soru bitmedi mi arkadaşlar? İkiz kenarsa 180'den 50'yi çıkarsan 130. Peki 130 2'ye böl. İkiz kenarlıktan bura 65. Buranın tamamının 65 olabilmesi için x'e ne kalıyor? 45 derece kalıyor. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Bu soruyu tekrardan durdurup tekrardan çözün, tekrardan durdurup tekrardan çözün arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi tüm şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alan dediğimiz zaman olay basit. Neydi? Bu bir kare değil mi? 3 3 ise karşısındaki kenar 3, burası 3. Karenin alanı iki kenarın çarpımı 9 santimetre kare. Peki 3 2 daha 5. Burada 9. Dikdörtgen iki kenarın çarpımı 45. Peki 3 ise karşısı 3, 3 ise karşısı 3. Uzun ol, yani vakit kalmasın diye santimetre santimetre diye yazmadım. Bu bir kare yine iki kenarının çarpımı. Burası 9. Gençler 9, 9 daha 18, 45 artı 18, 13. elde var 1, 5. 4 bir daha 5, 1 de eldeydi. 63 santimetre kare olarak buluyoruz tüm şeklin alanını. Evet, bu 2015 çıkmış sınav sorusuydu. Online derste de bir sürü çıkmış sınav sorusu aldım. Şimdi bu soru güzel bir soru. Bakalım. Şekildeki CDGM, CDGM, ya bunların hepsinin birer kare olduğunu söylüyor. BDHK'nın kare, ADEF'nin birer kare olduğunu söylüyor. Ve şurası benim için çok önemli. AB eşittir BC. Bakın AB eşittir BC. O da eşittir CD. Ben bilerek şöyle çift çizgi koydum. Ama çift çizgi yerine şunu da yapabilirdim. X, X, X. Güzel. Soru bence bitti. Soru şu. Ya ben şimdi buraları böyle görünce hemen şunları yapmak istiyorum. Burası x'ti. Kareden dolayı şöyle her bir kenarı x. Doğru mu? Peki şu kare BDHK karesi. Bura bir 2x'ti. O zaman buranın böyle her kenarı da 2x. Doğru mu? Şuranın tamamı da 2x olması için şuraya da x kalıyor. Peki burası 3x ise şu en dıştaki karenin de her bir kenarı 3x. Şuraya da x yazarsam burada 3x oluyor. Soru şu. ADEF karesini Alanı koyu bölgenin alanının kaç katıdır? Yani o genel ADEF karesinin alanını bulacağım. Koyu bölgenin alanını bulacağım. Onu ona böleceğim. Kaç katı olduğunu bulmak için. 15'in kaç katı? 2. Onu 5'e bölüyoruz değil mi? Şimdi genel alan 3x çarpı 3x. Yazıyorum. 3x çarpı 3x. Arkadaşlar 3x demek ne demekti zaten? 3 çarpı x, 3 çarpı x. Geneli çarpı abi. 3 çarpı x çarpı 3 çarpı x. Bölü. Şimdi koyu bölgenin alanını bulacağım. Peki gençler, koyu bölgenin alanı içinde tamamından içeridekini çıkaracağım. Doğru mu? Şimdi bu tamamından şu ufak karenin alanını çıkarırsam koyu bölgenin alanını bulurum. Peki tamamı 2x çarpı 2x eksi içerideki alan ne? X çarpı x. Doğru mu gençler? Tabii biz bunu cebirsel ifadelerde çok detaylı anlatmadım. Hatırlıyorum ama anlayacağınızı düşünüyorum. Burası bir soru güzel olunca almak istemiştim. Komple çarpı olunca her taraf. Çarpmada değişim özelliği vardır. İstediğin istediğinle çarp. 2 çarpı 2 4. X ile x'i çarparsak üslü sayılara göre 4x üzeri 2 gelecek. Eksi x çarpı x de x üzeri 2, yani bir tane x üzeri 2. Şimdi şunu yapabilirsiniz. 4 tane x üzeri 2'den bir tane x üzeri 2'yi çıkarırsan geriye ne kalır? 3 tane x üzeri 2 kalır. Doğru mu gençler? Peki 3 tane x üzeri 2 demek de şu değil mi? 3 çarpı x çarpı x sonuç itibariyle. Bu da koyu bölgenin alanı yapıyordu. Şimdi buraya da 3 çarpı x çarpı x yazdım. Şimdi gençler her taraf çarpım olduğu için istediğim istediğimle sadeleştirebilirim. Şöyle bakalım. 3 ile 3 sadeleşti. Bu x bu x'i götürdü. Bu x bu x de sadeleşti. Geriye bir tek ne kaldı? Yukarıda 3 sayısı kaldı. O zaman kaç katı oluyormuş gençler? 3 katı oluyormuş. Ya da ben şöyle de yapabiliriz. Özür diliyorum. X'leri geçtim. Şimdi soruyu dinleyince anlamayacaksınız büyük bir ihtimalle. Komple silelim. Şunu yapalım. Her bir kenarına değer ver. 2 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da olur. Peki burası 6 ise en dıştaki 6, en dıştaki 6. Şu 4 ise şurası 4, burası 4. Buralar her bir taraf 2, 2, 2. Doğru mu? X yerine bunu yapalım. Tamamının alanı 6 çarpı 6, 36. Peki şu koyu bölgenin alanı içinde bakın şöyle tamamından içerideki beyazı çıkaracağız. Doğru mu? Tamamı 4 çarpı 4'ten koyu bölge için 16 eksi 2 çarpı 2'den 4. 16'dan da 4 çıkarırsan 12. 36 bölü 12 gençler 3 kat olduğunu yine görüyorsun. Vazgeçtim x'ten, bence bu daha güzel oldu. Böyle de yapabilirsin. Güzel bir soruydu.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir de şuna bakalım. Bu tarz bir soruda alan hesaplamak istiyorsan da bilmiş olduğun geometrik şekillerin alanları olarak parçalayabilirsin soruyu. Hocam nasıl mı? Bence şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şunu şöyle çeksem. Şurada bir dikdörtgen oluşturmuyor muyum? Şuralara 90-90 diyeyim. Burası 50 ise böyle karşısı da 50 santimetre. 80'i karaladım. Tamamı 80 olduğu için şuraya 30 santimetre kaldı. Doğru mu? Peki şurayı da şöyle parçalayayım. Yine burada bir dikdörtgen, bir üçgen oluşturayım. Şöyle 90 derece olsun şuralarda. Şurada 90. Peki burası 30 sa arkadaşım karşısı da 30. Burası 80 ise karşısı da 80. Peki buranın tamamı 120. Bakın şöyle göstereyim. Hani buralar 80'di ya, şurası 80 ise 100'ün de 80'i sil, şuraya 40. Yani şuraya ne kalacak? 40 santimetre kalacak. Doğru mu? Burası benim için önemli değil. Artık soru bitti bence. Şimdi bu dikdörtgen alanı için 50 çarpı 120. 62 sıfırı ekle 6000 santimetre kare buranın alanı. Şu yukarıdaki üçgenin alanına, dikdörtgen alanına bakalım. 30 çarpı 80'den 2400 santimetre kare. Üçgenin alanında 6. sınıfta görmüştünüz. Hatırlamıyorsunuzdur belki ama hatırlatalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da dik kenarların çarpımının yarısı. O zaman 40 çarpı 30 bölü 2'den 1200 bölü 2'den bu da 600 santimetre kare geliyor. Soru ne? Bu tezgahta tezgahın alanı kaç santimetre karedir? 600 artı, ya da altına yazıvereyim, 2400 artı son olarak 6000. Şu ikisini topla 3, 6 daha 9000 santimetre kare olarak görebiliyorum arkadaşlar. Bu da böyle dediğim gibi verilen şeklin alanını gençler bulamıyorsan parçala, bildiğin şeklin alanına denk getir ve sonucu her şekilde bulabilirsin. Çünkü dikdörtgenin, karenin, paralel kenarın, eşkenar dörtgenin bunların alanlarını biliyorsun. Parçalayıp bulabilirsin. Daha devam edeceğiz. Online derste birçok sorumuz var gençler. Bunlarla devam edeceğiz ama sizden bir isteğim var. Hemen hemen dörtgenler bitmek üzere, bir yamuk kaldı. Bütün soruları bütün kaynaklardan çözebilirsiniz. Lütfen çalışın, sağlıcakla kalın, evde kalın.